Kendi makus tarihini tersine döndürmeye başlayarak esaret altında var olmayacağını ve kutsal vatan topraklarımızın ilelebet işgal edilemeyeceğini tüm dünyaya haykırmıştır. Temelleri yine o günlerde Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesi ile birliğimiz ve bütünlüğümüz sağlanarak çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir. Bugün de vazgeçilmez güç kaynağımız milli iradesi, millet iradesidir. Bunun yaşatılması için hepimiz ve özellikle de siz gençlere büyük görev düşmektedir.
Ey büyük ata! Varlığımızın en mukaddes temeli olan Türk istiklalinin ve Türk Cumhuriyeti'nin ebedi bekçileriyiz. Bu karar sarsılmaz irademizin değişmez ifadesidir. İstikbalde hiçbir kuvvet bizleri yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, milli tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez insan ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun bu temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, her hamle şuurludur.
Sporcumuzu lütfen şöyle kuvvetli bir şekilde bir alkışlayalım.